Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalımızın adı taşlarla ilgilidir. İşte başlıyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Bu taşın adı ve bu taşın adı Florit. Daha sonra
Bunların adı titanyum kuars.
daha sonra arkadaşlar şimdi bu bütün taşlar, şuradaki avucumdaki tüm taşlar aragonit.
Hmm. Bunların adı neydi? İşte bunların, işte karşınızda sitrin. Bu taşlar çok da sevimlidir. Hmm, kahverengi bir tane kısımları vardır ve beyaz. Ve çok da sevimli bir taştır bibiş.
Aynı zamanda bu taşlara baktığınızda yıldıza benzettiğinizi anlayabilirler.
Şek- Ayrıca çok güzel, sivri ve şeker gibi. Bunlar da çok sivridir. Çok da can acıtır.
Ama el, ellerken dikkat edin. Elinizi kesmesin.
<clears throat> Bu, bunun hiçbir sivri yanı olmasa bile ama çok ağır.
Mutlaka alırken hepsinin kilosunu sorun.
<laughs> Bu çok kilogram olduğu kesin. Bakın.
Arkadaşlar
Ayrıca aragonitler çok şekere benzer ve her zaman farklı türleri vardır. Mavi aragonit, sarı aragonit, mor aragonit, yeşil aragonit, kırmızı aragonit, mavi, koyu mavi aragonit, aslında mor aragonit ve lacivert aragonit ve turuncu aragonit.
işte şimdi hepsinin özelliğini söyleyeceğiz.
Bu
Bakın arkadaşlar, bu floritler şifa verir. Daha sonra bu aragonitler çakra taşıdır. Çakraları biliyor musunuz?
çakra, yedi farklı çakramız vardır.
İşte ve hepsi de çakralarımızın rengini alır.
Evet, sarı çakramız var.
İşte sıradaki titanyum kuars. O kristal düzenleyi yaparken bize yardım eder. Ve sonraki de sitrin. O para taşıdır.
O da para, para,
Para çekmemize yardım eder.
para çekmek.
Görüşürüz. Videomuza abone olmayı lütfen unutmayın.
Goodbye.
Görüşürüz.